Merhaba. Hepinize kocaman selamlar. Şimdi arkadaşlar bana son birkaç gündür üçüncü kişilerle arası nasıl, arası nasıl, arası nasıl diye soruyorsunuz. Şimdi ben şu şekilde bakmak istedim. Şimdi birkaç tane kart üçüncü kişiler için alacağım. Birkaç tane kart aklınızdaki kişiler için alacağım. Bir de olası gelecek için alacağım. Hadi bakalım. Kolektif okumadır. Sadece beni takip eden ve etkileşimde bulunanlara özeldir. Etkileşimde bulunmayanlara enerjime dahil olamazlar canlarım. Kişisel danışmanlık için de Instagram'dan, DM'den bana ulaşabilirsiniz. Buradan da mesaj atabilirsiniz. Şimdi ilk başta aklınızdaki kişilere bakacağım. Şimdi üçüncü kişiye bakacağım. Şimdi de olası gelecekte ne olur? İyi. 3 tane çekeceğim buna ya. Bitti yani. <coughs> Buyurun. Buyurun. Şimdi başlıyorum. Şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye dair duygusu, düşüncesi, işte hisleri neymiş bakalım. Bir kere burada bir bitiş var arkadaşlar. Yani şöyle de göstereyim bir yandan. Buyurun. Yıkılan kule, terk ediş, ilahi adalet, yorgunluk. Şimdi bu kişi arkadaşlar bir kere yorgun, çok fazla tartışma olabilir aralarında. Güvensizlik olabilir. Yani kişi burada bir güven problemi var ki sürekli bir nöbet tutuyor pozisyonda. Temkinli, gelecek kaygısı var. Geçmişten almış olduğu darbeler olabilir, yaralar olabilir. <coughs> Bu kişi bazı şeylerden korkuyor arkadaşlar. Ve ilahi adaleti de yaşadığı bir süreçte. Burada size ne yaşattıysa üçüncü kişiden aynı yaraları, aynı darbeleri alıyor olabilir. Ben ne yaptım enerjisinde. Dünyası başına yıkılmış gibi. Yani burada daha çok bakın duygusal olarak değil de birazcık bir hüsrana uğramışlık var. Bu ilişki bitti. Artık benim gitmem lazım. Bu ilişkiyi bitirmem lazım. Benim artık bir şeyleri yok etmem lazım dediği enerjide canlarım.
Üçüncü kişiye baktığımda arkadaşlar, şimdi bu kişi, üçüncü kişi birazcık maddi odaklı olabilir. Buyurun. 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 Şimdi bu üçüncü kişi aklınızdaki kişinin başka birisine ait, kalbinin başka birisine ait olduğunu sezinliyor arkadaşlar. Buyurun. Bir anne enerjisi de olabilir tabii bu. Ya da kişinin başka birisini sevdiği ya da yani bu ilişkinin olmaması için sanki sistem pek çok işaret veriyormuş da olabilir. Burada gizemli olaylar var arkadaşlar. Saklı olaylar, bazı birbirlerinden gizlediği gerçekler var. Bunlar açığa çıkıyor. Ve burada çok fazla yorgun, karşılıklı olarak kavga, gürültü, korku, kaygı, travma, yani o kadar yoğun ki negatif enerjiler arkadaşlar. Zaten ilişkinin bitmesi gerektiğini ve belki de çoğu kişi de bitirmiş olabilir bu ilişkiyi. Yani bu ilişkinin artık bir ilerisi ya da bir kazandırıcı herhangi bir duygusu olmadığını karşılıklı olarak iki tarafta fark etmişler ki aklınızdaki kişinin <coughs> hayatındaki üçüncü kişi kendi değerini anlamış. Onu sevmediğini anlamış arkadaşlar. Yani ben artık yatırımımı kendim için yapmalıyım. Benim artık bu ilişkiye verecek çabam, emeğim, duygum, hiçbir şeyim yok düşüncesinde üçüncü kişi arkadaşlar. <coughs> Sonuç olarak da bu ilişkinin tutkusal ya da cinsellik bazlı bir ilişki olduğunun ve gönüllü esaretten artık çıkılması gerektiğinin farkına varıyorlar arkadaşlar. Yani duygu olmadığını, daha çok birbirlerini kullanma, birbirlerinden çıkar ilişkisi, belki de nasıl diyeyim, sadece küçük bir haz olarak da bakıyor olabilirler. Yani bir idraka varmışlar arkadaşlar. Ve burada yapılanların bedeli ödeniyor birazcık. <coughs> Artık arkalarına dönüyorlar birbirlerine. Daha iyi bir gelecek hazırlıyorlar. Daha duygusal, daha oluruna varacak bir ilişki olabilir. Çünkü burada bakın <coughs> evet acı çekiyorlar mı? Üçüncü kişi acı çekiyor. Üzgün, mutsuz. Fakat burada şunun idrakına varmış kişi.
Ben onun hayatındayım ama o bana ait değil. Bunun farkına varmış kişi. Aklınızdaki kişi de ilahi adaleti yaşadığını çok iyi anlamış arkadaşlar. Zaten duygusal olarak hiçbir şey yok aklınızdaki kişide. Hiçbir şey yok. Yani gelen kartların hepsi bitiş kartı. Hepsi bir farkındalık kartı arkadaşlar. Ve geçmişi çok fazla düşünüyor bu kişi. Peki şöyle yapalım. Hemen şunu karıştırayım, şunu karıştırayım. Size dair ne olur? Size dair ne olur? Hemen bakalım. Size dair ne olur? Hadi bakalım. Aklınızdaki kişileri bir aklınıza getirin hadi buradan. Burası bitiyor. Bana gelir mi? Size dair ne düşünüyor? Hadi bakalım. Son kez daha karıştırayım. Karıştırabilirsem. Madem onunla ilişkin bitiyor. Bana gelir misin? Buradan da alacağım. Buradan da alacağım. Siz hak ediyorsunuz. Pardon, durdurmak zorunda kaldım. Size gelir mi dediğimde arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ne yüzle gideyim? Ben onun arkasından o kadar çok şey yaptım ki onun onurunu zedeledim, gururunu zedeledim, onu hayal kırıklığına uğrattım. Şu anda o kadar pişmanım, o kadar vicdan azabı çekiyorum ki. Gel anneciğim. Aramızda çok büyük engeller oluşturdum ben diyor. Size yaşattıklarının farkında. Belki yol engeli var. Belki sosyal medya engeli var. Belki aile engeli var. Aranızda her ne engel varsa artık bu kişi yoğunluk olarak büyük bir pişmanlık içerisinde arkadaşlar. Uyuyamıyor. Ne yapacağını bilmiyor. Ama diyor ki ben sana geleceğim. Ben sana adım atacağım. Hemen değil. Birazcık zamanı var. Birazcık sıkın dişinizi arkadaşlar. Çünkü birazcık kendine gelmesi gerekiyor. Birazcık bir şeyleri daha rölantiye getirmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, dualarınızın kabulü olacak burada ama bu kişi birazcık kibirli bir kişi. Bu kişiyle yani siz ne kadar mutlu olabilirsiniz bunu bilmiyorum. Çünkü burada kıskançlık enerjisi de var arkadaşlar. Burada aklınızdaki kişi sizi de kıskanıyor ayrıca. Hem suçlu hem güçlü, bir de kıskançlık enerjisi çalıştırıyor burada. Ve burada görüyorsunuz değil mi? Gene bir kibir kartı, iki tane al totemledik gene.
Bakın iki tane kibir kartı geldi burada. Yani hem hatalı hem kendini haklı çıkartacak bir sebepleri, bir bahaneleri var. Ama sizi çok özlüyor, çok düşünüyor. Hatıralarınızı, anılarınızı, kokunuzu, yan yana gelebilmeyi o kadar çok istiyor ki arkadaşlar. Buyurun. Burada bir aylık bir süreç içerisinde, işte önümüzdeki ay mesela ayın altılı vakitlerinde bu kişiden size özlem dolu bir haber gelebilir, bir adım gelebilir. En kötüsü küçük bir yoklama yapabilir arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Hoşça kalın.